Ses deneme 1 2 3. Oh geliyor oğlum. Lan bugün var ya çok sinirlendim lan. Adam döveceğim oğlum ben. Lan bir de o kadar ilerledik lan. Oğlum videoda var ya sesim gelmemiş oğlum. Ben de yarım saattir video çekiyorum ya. Lanet olsun böyle bir lanet olsun böyle mikrofona. Lanet olsun böyle bandikama. Of. Oo neden ya, neden. Bak. Aslında bir sene geçtirmedim de. Bir sene bir sürücü yani şey. Nasıl desem hard disk alacak falan oldum. Oğlum o bölümünü keşke sesi gelseydi ya. Ne güzel bölüm olmuştu. Counter inmişti, Counter oynamıştım, canlı yayın yapmıştım ya. Oğlum bir de ya 20 tane minik yemek almıştım böyle. Arkadaki rafı donattım böyle yemeklerle. Coca-Cola reklamı yaptım. Arkada bir sürü Coca-Cola vardı böyle bir sürü. Sonra masayı donattım biraz. Oğlum hepsi kaçtı ya. Bir de yemekler de monitörü yerinden çıkartıp fırlatıyor ya. Neyse artık. Başlıyorum. Yalnız niye? Oyun başına, bu arada oyun başına çok kasabilir. Normal çözünürlük, bilgisayarım çözünürlüğü. Bunu yapamam. Aşırı kasıyor. Çünkü videodayım. Şimdi Very Low'da. Acaba o siyah ekranın sebebi Very Low olabilir mi? O yüzden olabilir mi? Acaba bunu benim low mu yapmam gerek ya da medium yapmam gerek? Very low'da olabilir belki. O yüzden böyle ekran çok kötü oluyor. Yani böyle nasıl desem simsiyah oluyor. Bunu ben çözemedim ya. No, yok yapma ya. Şimdi 3 saat bekletecek. Ne bak, oyuna çıkır yapacağız. Bunu açacağım. Yani etraf kısıtlayacak. O yüzden yapacak bir şey yok. Başlıyorum hadi. Lanet olsun. Gene 2 yıllık 3 ya da 3 yıllık yüklenme ekranı. Ben şimdi yemek yiyip geliyorum. Bu yüklensin. Oldu. Hadi okey bakalım. Oh. Güzel. Ah evet duruyor. Evet dediğim gibi masa donattım. Şurada börekler vardı. Yani böyle etli metli mangal. Şurada pasta vardı. Şurada su şişesi vardı. Enerji içeceği vardı. Onlar hepsi yedim, sıçtım, bitti. Bunları buraya koydum. Bunlar kalmış. Evet, kurabiye var. Coca-Cola var. Fasulye var. Bir de tuna var. Tuna oğlum. Tuna ne ya? Şimdi ben baktım da fiyatlara çok pahalı geldi. Twitch yayını mı çeksem yoksa işe gidip çalışsam bunu karar veremedim.
Bence gidip çalışayım. Bu kasmaya kusura bakmayın. O ne ilk yerinde böyle oluyor kasmada. Has. Şu kapıdan adam yok olmuş. Neyse. Şuradan içeriye girelim. Şimdi çalıştır. Ha, haydi bakalım. Böyle geri geri gelelim. Sen GTA oynuyoruz. GTA sesi geliyor. Aç telefonu. Buradan iş buluyoruz galiba. İşi bilgisayardan buluyorduk değil mi ya? Yeni. Bekle, orası neresi ya? İş ilanı için geldim. Bu ne oğlum? Bütün paramı almak istiyorum bu arada. Onu da şey yapmam lazım. Şimdi ne yapacaktık burada, hemen gireyim. Çok güzel oldu. Mesela monitörü elime alıyorum mal gibi. En bilgisayarı kapanıyor yok. Sandalye otura alıyorum kapanıyor. Bir şey oluyor. Bir sürü çok sinir krizi geçiririm burada. Gene Steam case diyor Allah belanı. Şimdi gelelim www'ya. Buradan job iş diyelim. İş ilanı. Pizzacılık. Kasiyer olalım ha. En sevdiğim. Oo, enerjimiz gidecek. Şimdi kasiyerciliğe başvurdum. Ne yapıyorsun ya? Lan anlat. Lan ben bunları satın almadım mı oğlum? Lan satın aldım da bunları, burada param bitti benim, satın aldım bunları ben ya. Oğlum demek ki onu kapatıp açınca bunlar tekrar böyle para oluyor ya. Ben onu satın aldım, Allah benim belanı versin ya. Oğlum. Of. Demek ki satın aldığımızda oyundan çıkmayacağız. İlla indireceğiz. Liste yer yoktu ya. Çık şu bilgisayardan. Yalnız enerjim yerime gelsin. Çünkü oraya gidiyorum. Açlığımı da gidereyim. Ne kadar kasıyorsun? Aa dur, su içeyim. Su içtim. Kurabiye yiyelim. Oha, kurabiye fullledi. Enerji full, tuvaletim çok geldi. Hemen. Temizliğim sıfır ya, şuna bak. Gir, aç lan kapıyı. Oğlum böyle kapı mı açılır ya? Allah senin belanı versin. Lan şimdi 2 metre koşmuştum ya. Arabam orada. Mesaj gelmesi gerek değil mi? Gelmiş. Dur.
Sen şu arabaya bin de. Evet. Bir şey yok mu? Allah Allah. Bankaya girelim. Heh. Oldu buydu ya. Şu karttaki parayı bankaya aktaralım. Hesaba aktaralım yani. Hesaptan da boş ver. Hesaptan da şey yapacağız. Hadi bakalım. Bir ses geldi. Hem de araba kullanırken geliyor ya. Çekelim. Çekelim. Adam ezildi galiba. Alarmı boş ver. Allah. Ben telefona basacağım diye ne oldu? Şu nasıl duruyor lan şu fareyi? Aç bildirimi. Oğlum. Ha. Nerede o ne var öyle? İllegal yollarla mı yapıyor? Allah! Sakın, sakın, sakın. Şükürler olsun. Şükürler olsun. Ha. Saat 17 bu arada. Aç kapıyı, in. Arkadaşlar tekrar mı? Ne olur yine böyle olmasın. Oldu arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Ha, düzeldi. No. Başla. Bu oğlum ben de kendim yapacağım zannediyorum. Basitmiş lan. Ha dur, bu arada şuradan parayı da çekeyim. Niye bu kadar az? Ha. Onayla. Ha çekmişiz zaten. Nasıl yetersiz bakıyor ya? Komisyon tutarı mı? Komisyon tutarı varmış oğlum. Şu anda cepte 251 lira. Oha! Baya para gam gelmiş. Dur lan birazını kart yatarak. Para çekme diyor oğlum bu.
Dur o, dur o geliyor. Lan ne yaptın oğlum? Lan geri geri geliyor bir de. Lan lan. Sen Allah belanı versin. Ben gidiyorum oğlum buradan ya. Bir de araba kullanmayı bilmiyorlar. Çalıştır. Lan çarpıyor hala oç. Gel çekil. O ne oğlum? Adam içinden çıkıyor duvarın. Ya. Bas Allah. Fren fren. Ananı satayım kaç.
Öldü valla. Çok kötü. Aa, bakayım. Gelmiyor gelmiyor. Tamam güvendeyiz ya.
Hayda. Oğlum Allah'ını. Lan suya gidiyor. Oh. Lan suda. Aa. Umarım derin değildir ya. Ne oldu lan böyle? Oğlum ne oluyor? Arkadaşlar. Ben bu ekranın neden siyah olduğunu anladım. Şu Bandicam var ya, lanet Bandicam. Şu kolumun Bandicam var ya. Süresi doldu bak. Onun bir süresi var, 10 dakika 5 dakika mı ne? O süre dolunca Bandicam videoyu kapatıyor. Videoyu kapatınca ne oluyor? Ekran siyah oluyor. Bundan işte ya. Ya Bandicam sana Allah belanı versin ya. Arkadaşlar harbi olduğunca eve götürmeye çalışacağım. Oradan da yatakta uyumam gerek. Uyuyacağım yani, uyuyabilirsem. Becerebilirsem. Şimdi gidiyorum ben. Umarım şimdi eve gideceğim. Bakalım nasıl gideceğim. Hiç fikrim yok. Ne yapıyorum ben bilmiyorum. Ha, bindim arkadaşlar. Evin yolunu tutuyorum ben. Hadi bakalım. Gördüğünüz gibi bok yedik. Araba burada kaldı. Ha, iyi oldu. Sana burada kaldın değil mi? Benzin de bitiyor zaten. Yürüyerek mi gideceğim ben şimdi? Koşa koşa gideceğim valla. Bu ne biçim oyun ya?
Arabam şurada kaldı ya. Allah Allah ya. Ya sikeyim, boşver kaydetmeyeyim arkadaşlar. Kapatıyorum. Gideceğim. Güzel bir video çekme programı indireceğim. Onunla çekeceğim. Kapatıyorum ben videoyu kardeş ya. Bu nedir ya? Niye ya? Niye böyle oluyor ya? Bunun video çekme programı olduğundan düşünüyorum. Çünkü böyle olmaması gerek ya. Çünkü video çekme programı kapandığında, yani durduğunda böyle oldu ya. Allah belasını versin böyle programın.